Merhaba, bugün Beşiktaş'ta yaşananlara, o büyük çalkantıya yakından bakıyoruz. Kritik bir maç öncesi, rakip başkanın sözleriyle daha da alevlenen, hem saha içinde hem de dışında tansiyonun tavan yaptığı bir kriz bu. Evet, her şey aslında tam olarak bu sözle başladı. Kurt puslu havayı sever. Bu laf, Beşiktaş'ın o haftaki rakibi Samsunspor'un başkanı Yüksel Yıldırım'dan geldi. Mesaj aslında çok açık. Beşiktaş'ın içindeki sorunları kendileri için bir fırsat olarak gördüklerini söylüyor. Peki tamam da Beşiktaş'ın üzerindeki bu puslu hava neyin nesi? Gelin o kurdun gördüğü iddia edilen bu kaosun arkasında ne var hep birlikte bakalım. Krizin fitilini ateşleyen ilk olay kulübün tam da içinde yaşanıyor ve merkezdeki isim de takımın yıldızı Rafa Silva. Bütün hikaye aslında buradan başlıyor. Krizin başlangıcı o kadar şok edici ki, teknik direktör Sergen Yalçın bunu basın toplantısında kendi ağzıyla anlattı. Düşünsenize, takımın başına yeni geçmişsiniz, ilk gününüz ve en büyük yıldızınız yanınıza gelip diyor ki, "Hocam, ben futbolu bırakmak istiyorum." Yani herhalde bir teknik direktör için bundan daha kötü bir başlangıç olamaz. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aksine daha da karmaşık bir hal alıyor. Çünkü Rafa Silva'nın gerekçeleri sürekli değişiyor. Önce futbolu bırakacağım diyor, sonra bir bakıyorsunuz ben mental olarak çok yoruldum, başka bir kulübe gitmek istiyorum demeye başlıyor. Bu çelişkili açıklamalar tabii ki kulüpteki kafa karışıklığını ve hayal kırıklığını iyice artırıyor. Ve Başakşehir maçı, işte o maçla birlikte ipler tamamen kopuyor. 70. dakikada oyundan alınınca olaylar çığırından çıkıyor. Önce ben artık antrenmanlara falan çıkmıyorum diyor. Sonra kulüple bütün iletişimi kesiyor ve en sonunda iş menajeri aracılığıyla tehditler savurmaya kadar gidiyor. Bu artık bir kriz değil, resmen bir isyan. İşin bir de finansal boyutu var ki orası daha da ilginç. Oyuncunun menajeri sözleşmeyi hemen o anda feshetmek için masaya 3 milyon avroluk bir teklif koyuyor. Peki Başkan Adalı'nın bu teklife tepkisi ne oluyor? Tek bir kelime, komik. Yani kulübün bu teklifi ne kadar ciddiyetsiz bulduğunu buradan anlayabilirsiniz. Peki bir oyuncunun bu isyanı karşısında Beşiktaş yönetimi ne yaptı? Geri adım atmadı. Tam tersine Başkan Serdal Adalı aracılığıyla çok net bir çizgi çekti. Başkan Adalı'nın bu sözleri aslında bir rest çekmek. Mesajı çok net. Burada kuralları oyuncu değil, kulüp koyar. Tartışmadaki son sözün Beşiktaş'ta olduğunu herkese ilan ediyor. Ve işte Rafa Silva'nın önüne konulan yol haritası bu kadar net. İki seçeneğin var, ortası yok. Birincisi, profesyonel bir oyuncu gibi davranır, sözleşmene sadık kalır ve oynarsın. İkincisi, kulübün belirlediği bonservis bedelini getirirsin, istediğin yere gitmekte serbestsin. Seçim senin ama şartlar bizim, diyorlar. Kulübün içi zaten yeterince karışıkken bir de dışarıdan gelen bu baskı var. Ama işte burada devreye Sergen Yalçın giriyor. O, bu dışarıdan gelen baskıyı alıp bir motivasyon silahına çevirmeyi çok iyi biliyor.
İşte en çok tepki çeken, en çok konuşulan açıklama da bu. Bu sözler Beşiktaş'ı tarihi rakiplerinden daha farklı, daha denk bir yere koyuyor ve bu da doğal olarak büyük bir yankı uyandırıyor. Sergen Yalçın'ın bu sözlere tepkisi tabii ki gecikmiyor. Yıldırım'ın bu sözlerini alıyor, doğrudan soyunma odasında takımına okuyor. O anı hayal edebiliyor musunuz? Oyuncularına diyor ki, çıkın bunun cevabını sahada verin. Üstelik bu, Sergen Yalçın için daha önce denenmiş ve işe yaramış bir taktik. Hatırlayanlar olacaktır. 2020-21 sezonunda yine rakip bir hocanın benzer açıklamaları sonrası Beşiktaş sahaya çıkıp tarihi 7-0'lık bir galibiyet almıştı. Bu anı haliyle yaklaşan maçın tansiyonunu iyice yükseltiyor. Ve işte şimdi her şeyin düğümlendiği o ana geliyoruz. Bu maç artık sadece bir lig maçı olmaktan çıktı. Tüm bu gerilimin, krizlerin, restleşmelerin bir araya geldiği dev bir hesaplaşma anı. Rakamlara da şöyle bir hızlıca göz atalım. Tarihsel verilere baktığımızda özellikle İstanbul'daki maçlarda Beşiktaş'ın bariz bir üstünlüğü var. Bu tablo, Yüksel Yıldırım'ın o eş rakip sözüne istatistiklerin verdiği bir cevap gibi aslında. Ve bütün bu özgüvenli açıklamalara rağmen işin ironik bir tarafı var. Samsunspor bu kritik maça başkanının sözlerinin aksine bir hayli eksik bir kadroyla çıkıyor. Sakatlıklar, cezalar derken bir sürü kilit oyuncusu sahada olamayacak. Bu da denkleme bambaşka bir boyut katıyor tabii. Ve işte geldik en can alıcı soruya. Beşiktaş'ı kendi içindeki bu yangın mı yok edecek, yoksa dışarıdan gelen bu meydan okuma takımı kenetleyip daha da mı güçlendirecek? Bu sorunun cevabını hep birlikte sahada göreceğiz.